Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kovanı bitireceğim Super Bear'da. Başlayalım arkadaşlar. Şöyle. Anam düştüm ya. Sinir oldum. Ya bir daha düştüm. Arkadaşlar anam saldırdılar. Etrafımı çevrelediler. Hepsini basa basa öldürdüm. Hadi devam. Uçtuk. Uçtuk. Şöyle bir kere daha araya gelmeden. Anam, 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 anam. Ölüyorum, ölüyorum arkadaşlar, ölüyorum. Hayır. Ölüyorum ya, bir canım var. Girdim. Şunu alayım. Ya abi oyun kastı. Oyun kastı arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Bir canımla gidiyorum. Ölebilirim. Çok tehlikeli bir iş yapıyorum. Bir daha uçalım dışarıya. Arkadaşlar MyB'nin hediye dükkanından da bir şeyler alırım. Şunları alalım. Böyle minik ayı alalım. Sonra altın toplama videosu falan da gelir arkadaşlar. Bir kere bastım tırtıla. Daha hızlı hareket ediyor. Anam oyun kastı. Ay, arkadaşlar hep oyun kasıyor, özür dilerim. Bir daha. Bir daha vuralım. Vurdum. Gidiyoruz içeriye. Ah be, düştük ya. Heyecanlanıyorum arkadaşlar, videoda oluyorum ya. Biraz heyecan verici. Ya abi yine düştük ya. Şöyle alalım şu canı. Şu karşıda bir can daha var. Arkadaşlar bunu da aldım. Şimdi deneyelim.
Heyecanlanıyorum her seferinde ya. Şuradan oba girdik. Şu canı hemen alalım. Çıkalım yukarıya doğru. Şöyle uçalım. Tamam. Çıkıyoruz yukarıya doğru. Çıktık. Şuradan hemen asansöre binelim. Aa arkadaşlar sandık vardı. Neyse, sandık videosu gelir ileride. Sandıkların yerini göstereceğim. Tek bir videoda. O patladık üstten. Şimdi kraliçeyle dövüşeceğiz. Ya dövüşmeyeceğiz de. O böyle bir yerleri kıracak. Yine aşağı düştüm. İşte bir yerleri kıracak. Biz de ilerlemeye çalışacağız. Bu videoyu arkadaşlarımla çekemiyorum arkadaşlar. Çünkü kovanda hep beraber oynanılmıyor maalesef ki. Şu an evde çekiyorum bu videoyu. Bugün size yine videolar attık ama. Onları izlediniz mi arkadaşlar? Bazı videolar yine çok komik oldu. İzlemeyi de unutmayın izlemediyseniz. Ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Geldik yukarıya. Animasyonlar var buralarda. Burada şimdi bir oyun hatası olacak kesin arkadaşlar. Arkadaşlar kafama vurdu. Küçük olduğum için oyun hatası oldu. Şimdi yukarıya doğru gösterdiği yere gideceğiz. 19. Kapital jetonumu almışım arkadaşlar. Bu altınlar sonra kapital jetonlarla 100 akçe alacağım arkadaşlar. Sonra da kutu açılımı yapacağız. Evet, paramı biriktirip kutu açılımı yapacağız. Kutu açılımı videosu gelecek. Yarın gelebilir arkadaşlar. Zamanım olursa, yarın okul var biliyorsunuz. Eğer zamanım olursa gelecek yarın. Ama ya da arkadaşlar bence daha eğlenceli olması için ben paramı biriktireceğim. Daha çok kutu açalım. Şimdi kardeşimiz bize saldırıyor.
Kıralım şunları. Attığı şeyleri. Şimdi buna topu geri göndereceğiz. O böyle iniyor arkadaşlar. Böyle aşağı itiyoruz. Öldürdük arıları. Asıl zor kısım burada işte arkadaşlar. Bir kere vurduk. Vuralım. Vuralım. Ölüyoruz arkadaşlar. Öldük be. Bir daha deniyorum arkadaşlar. Son kontrol noktasında yeniden doğacağım. Şimdi bu sefer daha iyi oynamam lazım. Şuraları kıralım hemen. Hemen canın yanında bekleyeceğim. Buraya geldi. Gönderdik. Gel dostum. Dostum da değilsin artık. İhanet ettin bana. Seni aşağı atarım. Aa, arı vurdu bana. Uy, çalım attım arkadaşlar. Bir kere vurdum. Yanlış vurdu. Şimdi bir daha geliyor yanımıza. Biz bunu aşağı itelim bir daha. Ve oyun bitiyor arkadaşlar. Abi şey yapmışız. Adını söyleyiverin. Ha şey, gümüş yaptık. Sonra altın da yapacağız arkadaşlar. Video gelecek. Ve kraliçe geldi. Kraliçe ne yapıyorsun kraliçe? Konuşayım seninle. Hı. Şimdi Ayı Köyü'nde güzel bir parti olacak. Buraları geçelim altınları toplayarak arkadaşlar. Şuraları da toplayalım. Sıkıştım arkadaşlar. Yazıda sıkıştım. Yardım edin. Arkadaşlar şuralardan da atlıyoruz. Şuralardan atlayalım. Arkadaşlar şu altınları da alacağım. Bütün altınları almam gerekiyor.
Toplayalım toplayalım. Bunlarla kutu açılımı açacağız. Evet arkadaşlar, Türk iş diyor. Türk iş diyor, Özgür yazıyor. Thanks for playing diyor. Oynadığın için teşekkür ederim. Neyse. Ve kovan kapanıyor ve bir parti oluyor. Arkadaşlar gidelim biz de. Burada bir köstebek var, Kapitolus var. Sonra kraliçe var, rengi var, penguen var, kaplumbağa var. Kapitalos var, timsah var. Herkes gelmiş arkadaşlar. Arılar da var, normal arılar. Burada bir timsah yüzüyor. İlk defa bir nehre giriyorum. Çok garip bir his diyor. Arkadaşlar bu arada bir şey göstereceğim. Bu diyor ki kabuklu telefonumu gördün mü diyor. Ama dikkatli bakarsanız elinde tutuyor. Ve burada bir kaplumbağa köyü var. Kaplumbağa köyü Süper Bear oynuyor bu da. Hepsinin kafasından zıplıyorum. Çöl tilkisi de var. Böyle kafasında zıplayayım mı kraliçenin? Evet, zıplıyorum. Şu ne diyor tepedeki? Buraya gelmem 6 ayımı aldı diyor. Arkadaşlar işte böyle bitiyor oyun. Burada Tristopia var. Parti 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 diyor. Bunun da kafasında zıplanıyor. Bu ne diyor? Burada kendi küçük çölünüz var diyor. İşte arkadaşlar oyun böyle bitiyor. Hepinize bay bay. Arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bay bay.